İşte Analiz programı olarak İstanbul'da Elbi Elektrik'e konuk olduk ve yanımızda Yönetim Kurulu Başkanı Enis Alkan Bey var. Enis Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ismim Enis Alkan, bin dokuz yüz yetmiş dört İstanbul doğumluyum, aslen Rizeliyim. Grup firmasının yönetim kurulu üyesiyim. İsmail Alkan babam, kardeşim Hakan Alkan'la birlikte yetmiş dört senesinden bu yana hızlıca yürümeye devam ediyoruz.
Firmanızın kuruluş aşamasından bahseder misiniz?
yetmiş dört senesinde ilk Rize'de kuruldu. Sonra İstanbul'da Karaköy'de şubemizi açtık. O günden bugüne grup firmaları marketlere hizmet etmek için uluslararası markaların pazarlamasını yapan elektrik firmamızı, kablo imalatı yaptığımız kablo firmamızı, aydınlatma imalatı yapmış olduğumuz firmamızı, daha sonrasında uluslararası bir markayı satın alarak e, ekonomimize daha çok hizmet verebilmek için e, bunun onuruyla anahtar sektörüne de hizmet vermeye başladık. İlk yirmi kişilik bir ekiple başladık. Bugün şükürler olsun elli yedi ülkeye ihracat yapan e, ve beş yüze yakın personeliyle hem pazarlama hem imalat sektöründe hizmet veren bir firma haline geldik.
Hizmet alanlarınız hakkında bilgi verir misiniz?
Firmamız topraklama çubuğundan başlayın çatıdaki paratonerlere kadar e, arada bulunan tüm elektrik ekipmanlarının bahsettiğim gibi imalatı, satışı, pazarlaması hem kendi markalarımız ve bunun yanında çözüm ortaklarımız, işte uluslararası markaları da ekleyerek sektörde hizmet vermekteyiz.
Ürün gruplarınızdan bahseder misiniz?
Ve yaklaşık kırk yedi ülkeye ihracatımız var. Biz bu satışları bayiler üzerinden gerek yurt içi gerek yurt dışında hem pazara hem de projelere hitap edecek şekilde anahtardan akıllı ev sistemlerine kadar, soketlerden grup prizlere kadar her türlü yaklaşık yedi bin kalem ürün yelpazesini üreterek pazara sunuyoruz. Bu arada tabii smart, biliyorsunuz akıllı ev otomasyonları dediğimiz smart teknoloji dünyanın her yerinde konuşulmaya başladı. Biz de bu konuda pazarda geri kalmamak, daha ileriye gidebilmek için kuvvetli bir Ar-Ge departmanı kurduk. Arkadaşlarımızla birlikte çok değişik ve yeni ürünler çıkarttık. İnşallah ilerleyen zamanlarda müşterilerimize, bayilerimize bunları da paylaşacağız.
İleriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Bu konuyla ilgili çalışmalarımız var, hedeflerimiz var. İstihdamı ve ihracatı arttırmaya yönelik kısmet olursa iki bin yirmi senesi içerisinde bunları da açıklayacağız.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Her zaman yerli ve milli ürünleri tercih etmelerini ve kaliteye önem vermelerini rica ediyoruz. Bizi de izledikleri için kendilerine çok teşekkür ederiz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.